Benim LOL dünyam.
Gece böyle filmler izlemek yasak. Sonra kabus görürsünüz.
Tamam anne, dişlerimi fırçalayıp yatıyorum.
İyi geceler.
Ay, bu da ne? Sen de duydun mu? Kıpırdayamıyorum. Bence orada bir şey var. Yanıma gel. Birlikteyken korkmayız. Şimdi ne yapacağız? Belki de orada bir canavar vardır. Anne, çok korkuyorum. Onu paspasla dürtelim. Bu siyah ve tüylü bir şey. Belki de örümcektir.
Ne oldu? Paspasın burada ne işi var? Neler oluyor burada?
Anne, yatağın altında canavar var.
Aklından uydurma böyle şeyler. Bir şey yok orada.
Siyah ve tüylü bir şey.
Bu kedinin yatağı için. Hadi artık uyuyun. Böyle şeyler düşünmeyin. Canavar diye bir şey yok.
Hmm, şimdi de dolabın içinde. Gidelim buradan. Hmm, onu yakalamamız lazım. Hmm, ama nasıl? Yatağı dolabın önüne çekelim. Tamam, hadi. Oley! Onu yakaladık. Bugün uyumayı düşünüyor musunuz? Yarın okul var.
Yine neler oluyor burada? Bu gürültü de ne?
Anne, onu yakaladık, canavarı. O dolapta.
Bakalım kimi yakaladınız? İyi yakalama. Elbise ve kazaklar.
Ama oradaydı. Onu gördük.
Uyuyun artık. Hadi yarın okul var.
Her ne olursa olsun seni yakalayacağım. İşte yakaladım. Oley!
Şimdi ne oldu?
Anne, bu sefer onu yakaladım masanın altında.
Tamam, hadi bakalım.
Aa!
Bu çörek. Kaç kere söyledim odada yemek yenmeyecek.
Anne, ben yemedim ki. Öf, çörek korkuttun beni.